Bayağı bir şey var. Aslında en üstüne çıkıp şuradaki pencere arada.
İşte müthiş bir e, kare yakaladık. Detay. Uğur bir de şöyle kapının önünde seni ben çekeyim, tamam mı? Şöyle dur. Ha, orada çekeceğim ben seni. Video bitti. Ha. Dur. Dur. Ersin çek. Çekil Ersin. Hı. Bir de şöyle yap. Ne lan? Aptal ya. Uğur bir şöyle yap. Şurada gölge.
Ya çekin böyle. <laughs> Allah Allah. Hadi hadi.
Oğlum bak onu unutacaksınız orada.
Ya unutmaz Ersin.
Ya Ersin kareyi bozuyor ya. Gir gir dibime gir dibime bok var sanki gir. Ma.
Salak, bizden başka herkes izleyecek bunu.
Ha. Burası Bizans'ın kalesi işte.
Ersin abi.
Ersin tapu kadastro kaleyle yapayım mı?
Kameraman konuşmaz normal şartlarda ama hadi bakalım. Ne?
Hiç. <laughs> Beni değil ark şeyi çek.
Ver bir de ben size çekeyim ha.
Plaka yerle. İşte ilk akınlar şuradan başladı. İlk akınlar şuradan başladı işte bak. Şuradan ilk akın. Hadi çek.
Hı.
Bir de uzaktan. Landscape ayarında.
Hı? Hı?